Herkese Gelidonya Feneri'nden günaydın. Kampımızı yaptık. Güzel bir uyku çektik. Burada bungalov evler var ağaçtan. 6-7 tane var. Gayet güzel. Çadır kurmak için de yerler yapmış arkadaşlar. Gayet güzel bir yer. Birazdan kahvaltımızı yapacağız. Oradan Korsan Koyu'na ineceğim aşağıya. Korsan Koyun'dan tekrar Karaöz. Karaöz'de bir 380 metre tırmanacağız. Oradan Olimpos'a, Antik şehrine geçeceğim. Antik şehirden içeriye giriş için izin isteyeceğiz. Bisikletle alıyorlar mı bilmiyorum ama Olimpos Antik Kenti'nden denize geçmeyi planlıyoruz. Daha sonra deniz kıyısından Çıralı'ya geçeceğim. Oradan yukarıya tekrar bir 500 metre bir tırmanış var. 400 metreye bir tırmanış daha var. Daha sonra Tekirova, Kemer, Antalya. İstikametimiz bugün de bu şekilde olacak. Burası tam Antalya'ya 121 kilometre. Akşam geldik, zor yetiştik. Güneş batımını görmek istedik. Biraz son dakikalar basmak zorunda kaldık. Çok yordu bizi bu da. Neyse, dinlendik. Bugün güzel bir tur olacağına inanıyorum. Size de iyi seyirler diliyorum. Kamptan ayrılma zamanı geldi. Şimdi Korsan Koyu'na doğru hareket. Buralar çadır kurmak için yapılmış. Üzeri gölgelikli, altı ahşap. Sol tarafta mutfak var. Ortak. İsteyenler için sol taraf restoran olur. Bizim kaldığımız yerin ismi Korsan Camping. Gayet iyiydi. Sağ olsunlar akşam bize meyve tabağı ikram ettiler. Soba başında sıcak çay. Daha ne isteyelim ki dağ başında. Korsan Koyu'na bu rampadan iniyor. Evet, karşıda çadırda kalmış bir aile var.
Burada eski yapılar mevcut. Bayağı eskiler. Gerçekten muhteşem bir manzarası var. Taşlık Tepe'nin üzerinde bir yerleşim yeri daha var. Yukarısı bayağı yapı var ancak çalı çırpıdan dolayı girilmiyor. Korsan Koyu'na da baktık. Buradan şimdi Karayöz'e geçiyorum. Karayöz'den 380 metre tırmanacağım. Daha sonra yol Adrasan'a iniyor. Kenardan direkt Olimpos Antik Şehri'ne gireceğim. Oraya müze kartla giriliyor. İçeriden bisikleti sokabilirsek oradan deniz kenarına geçip Çıralı, Tekirova, Kemer, Antalya. Evet, bugünkü turumuz da böyle olacak. Ormanda hava soğuk oluyor sabahleyin. Biraz az önceki boğaz çok soğuktu. Soğuk esiyordu. Korsan Koyun'daki görüntülerden de fark ettiyseniz su üstünde dalgalanma vardı hafif. Tam boğaz olduğu için rüzgar çekiyor. Burası oraya göre inanın 2-3 derece daha sıcak. Yerler ıslak, nemli. Tabii bu da çok fark ediyor. Karayüz'e doğru devam. Dün sizi tanıştıramadım. Yanımda Gökay var. Akşam geldik.
Öne geçmem lazım, göremiyorsun abi.
Koştur koştur Gelidonya Feneri'ne gittik. Ondan dolayı anam. Hoş.
Ben anladım.
<laughs> Kolay gelsin.
Şimdi sabaha kadar beraberdik. Kahvaltımızı yaptık, yola çıktık. Oo, herkes köpeğiyle gezmeye çıkmış. Ay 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 bacaksız ay. Tamam. Hadi bakalım.
Bana söylerler. Normal bana kızarlar ama
Beni çok seviyorlar ya. <laughs> Evet, Karaöz'e giriyoruz. Adrasan Kumluca. Gayet. Evet. Geçen haftaki selden burası da etkilenmiş. Bir yol çıkmış sadece. Önüme geçme önüme. He? Dün sabah buradan gelmiştik. Sol taraftan. Mavi Kent istikametinden. Şimdi Adrasan, Olimpos, Antalya. Ama 5 kilometre oldu arkadaş. Hala yanımızda geliyorsun. Sen nasıl geri döneceksin? He? Hadi geri dön. Yok arkadaş, sen bizi bırakmayacaksın. Çavuşköy'e geldik. Olimpos kavşağına geldim. Olimpos buradan 3 kilometre yazıyor.
Bak şuradan vurursan geçirir. Az daha yukarıdan. Gel.
Olimpos ören yerine geldik.
Büyük resim var.
Mezarın üzerinde kayık resmi var.
Denizci lideri kaptanı olduğu için kayının resmi ve kimliğin üzerinden patlatılmış. Milattan sonra 200. yıllarda. 1990'dan itibaren kazı ekipleri tarafından bulunmuş burada. Ama buraya öyle dedim de 2 saat yaya olarak olsaydınız belki bisikletle yaya olarak olabilseydiniz belki.
Evet, Çıralı sahilleri. Sezon bitti. Fazla kimse yok. Yazın olsa burada yine atsan yere düşmez.
Rampalar başladı. Buradan herhalde bir 400 metre tırmanacağım rakım olarak. Yukarıda Kumluca Antalya yol kavşağı var. Oraya çıkacağım. Bayağı dik burası. Herhalde bir 45 dakikada çıkacağıma inanıyorum. Oradan Tekirova istikametine döneceğim. Şu anda Kumluca Antalya Karayolu'na çıkmak üzereyim. Evet. Yarıkpınar'a geldim. Yarıkpınar'da çok güzel su kaynağı var. Buralardan bir su alacağım. Şu içeri kısımda bir çeşme daha vardı, duruyor mu bilmiyorum. Oo. Dostlarım, bir turun daha sonuna geldim. Antalya, Kumluca, Karaöz, oradan Gelidonya Feneri, Gelidonya Feneri'nde bir gün kaldım. Geri dönüş Adrasan yan tarafından Olimpos Antik Kenti, Kemer ve buradan da ikamete 15 kilometre daha var. Toplamda 225 kilometre olacak. Burası Antalya'nın balıkçı barınağı. Arkamda gördüğünüz ada Sıçan Adası. Biz de buralarda eğleniyoruz. Evet, dediğim gibi bir turun daha sonuna geldim. Beni izlemeye devam edin. Daha güzel yerlerde, daha güzel rotalarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.